Arttıkça azalttı. Kazalar kaçınılmazdı. Tem otoyolunda tam otuz araç birbirine girdi. İki kız kardeş bir tırın altında kaldı. Tem'deki dehşet anlarında neler yaşandı? otuz araç nasıl çarpıştı? Kanal D Ana Haber'de.
Ben de
Ve sis devam edecek. İstanbul'u etkilemeyi sürdürecek. Meteoroloji yarın için havayı nasıl tahmin etti?
Ben bırakayım mı?
Sis için ne dedi? Hepsi ve daha fazlası şimdi.
Sağ ol.
İyi akşamlar. Kanal D Ana Haber'e hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Kasım Cumartesi ve bugünkü bültenimizde sıcak bir gelişmenin haberiyle başlıyoruz sayın seyirciler. Amerikan Genelkurmay ikinci Başkanı ve Irak'taki Amerikan Kuvvetleri Komutanı'ndan sonra bugün de Amerika'nın Avrupa Kuvvetleri Komutanı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Büyükarıt'la bir araya geldi. Bugün gerçekleşen bu kritik buluşma Genelkurmay'ın internet sitesinden kamuoyuna duyuruldu. Açıklamada aynen şu ifadeler kullanıldı. Amerika'nın Avrupa Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Brent Crowther, beraberindeki heyetle bugün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükarıt'ı Genelkurmay Başkanlığı karargahında ziyaret etmişler.
Kayseri var mı böyle sıcak mı?
Ziyaret esnasında Türkiye ve Amerika'nın P K K terör örgütüne karşı ortak mücadelede istihbarat paylaşımı da dahil olmak üzere yapılacak işbirliği konuları görüşülmüştür.
Kimsin içine?
Bu görüşme Başbakan Erdoğan'ın Washington'da Amerikan Başkanı Bush'la yaptığı görüşmeyle Orgeneral Petraeus ve Orgeneral James Cathcart'ın geçen hafta Ankara yaptığı ziyaretlerin devamı niteliğinde gerçekleşti.
Benim burama ne olmuş ya? Acıyor. Bile görüyor musun? Buraya. Ne olmuş oraya? Benim kafasına benziyor.
Ben seyirciler dinlemekte fayda var.
Bu ayda.
Bugün Ankara'da çok ilginç, çok mühim bir ziyaret gerçekleşti.
Bu ayda sinek.
Amerika'nın Avrupa'daki Kuvvetler Komutanı Ankara'ya geldi.
Benziyor dedi zaten.
Genelkurmay Karargahı'nda büyük masa görüştü. Komutanlar terör ve terörle mücadelede istihbarat paylaşımı başta neler yapacaklarını görüştüler.
Kuaförüm Suratını git temizle de yat.
Başbakan Erdoğan ise terörle mücadelede amacın ne olduğunu Paris'in Kızılcahamam kampında bir kez daha seslendirdi.
Ha!
Amaç silah bıraktırmak dedi. Çok çarpıcı mesajlar verdi. İşte kampın ilk günü Erdoğan'ın konuşması.
Maymun gibi öyle bakıyor.
Soruyorum. Kimi neyle tehdit ediyorsunuz? Sokakları tahrik ettiğinizin farkında mısınız? Başbakan o kadar doluydu ki hep toplantıların sonunda konuşuyordu. Bu kez ne söyleyecekse en başta söyledi.
Düşüyor muydu? Tamam.
Amacımız terör örgütünün silahı bırakmasıdır diye üstüne basa basa.
Terörle mücadelenin nihai amacı doğal olarak terör örgütünün silah bırakmasını sağlamak.
Çok tartışılan bu cümlesini Erdoğan bilerek tekrarladı. Ama bu nasıl olacak? İşte onu söylemem dedi.
İlgili kurumlarımızla çalışarak belirlediğimiz bir strateji çerçevesinde hareket ediyoruz. Bazı konularda eğer açık Bilmiyorsak stratejik olarak muğlak kalmaları gerekir.
Allah'ım yarabbim bugün çok güldüm.
AK Parti yönetimi ve milletvekilleri on birinde kez kamptalar. Erdoğan futbol takımı gibi her sezon iki kez mutlaka partilileri topluyor, her konuyu tartışıyor.
O değil. Her zaman bırakın yaptırırdı günde.
İşte kampın ilk günü.
Hayır benim seni de sağlıyorum. Diyorum hep söyleydi.
Ak plakalı araçlar tek tek geliyor. Gelen araçlar duruyor, cam açılıyor, Samsun milletvekili, Çorum milletvekili, Ankara milletvekili diyen giriyor.
Devamı sıramdan.
Ile bilgi tedarik ediliyor.
<laughs> Utanma utanma.
Geldi.
Elinde nerede bir dora.
Çabuk Şahin Erdoğan'ı
<laughs>
Konvoy yaklaştıkça Başbakanın Kamp Türkiye'yi savaş tarihi gösterdi.
O gün şimdi mecbur. O gün şimdi aynı böyle yapar yengem dedi ki ay.
İhtiyacım var ya.
Ve bu sabah.